Hatay'dan bir haberle devam edelim. Daha doğrusu Hatay'ın öznesi olduğu bir haberle devam edelim. altı Şubat depremlerine ilişkin bir belgesel hazırlandı. Adı Beton Sizin Vatan Bizim. Sosyal medya üzerinde bu belgesele erişim engeli getirildi. Belgeselin yönetmeni Halil Yakut doğal olarak karara kızgın ve öfkeli.
Beton Sizin Vatan Bizim belgeseline yönelik saldırı, depremzede halka yönelik saldırıdır.
Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinde büyük yıkıma uğrayan Hatay'da çekilen Beton Sizin, Vatan Bizim belgeselinin fragmanının yayınlandığı X hesabı mahkeme kararıyla erişime kapatıldı. C H P Hatay Milletvekili Servet Mullaoğlu'nun da katılımıyla C H P Antakya İlçe Örgütü'nde basın açıklaması yapan belgeselin yönetmeni Halil Yakut, depremde yaşanan ihmalleri, can kayıplarını anlattı.
Antakya gerçek anlamda haritadan silindi. Mahallelerimiz, sokaklarımız enkaza dönüştü. Halkımız toplu mezarlara kepçelerle gömüldü. Cenaze hakkı, mezar hakkı yok sayıldı.
Bu yaşananları bir belgeselle anlatmak istediğini söyleyen Yakut, belgeselin yapım sürecinde yoğun baskıya maruz kaldığını ifade etti.
Bunun bir hesabı olmalıydı ve biz altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerini halkın anlattığı bir belgesel çekme kararı aldık. Beton Sizin, Vatan Bizim belgeseli. Twitter hesabımızın engellenmesi ilk değil. Belgeselin yapım sürecinde de baskılara uğradık. Kırşehir Yüksek Güvenlikli kuyu tipi Hapishanesi'ne sürgün edildim. yüz gün süresiz açlık grevi yaparak direndikten sonra tahliye oldum.
iki bin yirmi beş Şubat ayında Samandağ'da galası yapılan belgeselin fragmanının paylaşıldığı sosyal medya hesabının mahkeme kararıyla engellendiğini kaydeden Yakut, belgesele saldırı halka yönelik saldırıdır dedi.
Depremzede halkımızın sesini dünyaya duyurduk. Beton Sizin Vatan Bizim belgeselimizi YouTube'da yayınladık. Aynı gün Ankara onuncu Sulh Ceza Hakimliği jet hızıyla bir karar almış. Mahkeme belgeselimizin fragmanını gerekçe göstererek deprem belgeseli kullanıcı adlı Twitter hesabımızı Türkiye'de erişime engelledi. Bu karara itiraz ettik. Beton Sizin Vatan Bizim belgeseline yönelik saldırı depremzede halka yönelik saldırıdır. Çünkü Beton Sizin Vatan Bizim belgeseli halkın belgeselidir. Halka aittir.